Ben Bego Demir, 1995'te kot kumlamada işçi olarak çalışmaya başladım. 2007'de silikozis teşhisi aldım ve akciğerlerimin %46.2'sini kaybetmiş oldum. O günden beri de mücadele ediyorum aslında. Bingöllüyüm, Bingöl'de doğdum. 15 yaşına kadar orada kaldım. Yatılı okuyordum. Orta 3'te ailemin sosyal durumu kötüleşince İstanbul'a gelip çalışmak durumunda kaldım. Yaptığım iş kot kumlamaydı. Yani aslında kotların üstüne kum püskürterek onları beyazlatıyordum. Yani aslında insanlar 10 yıl giydiği bir kotun ömrünü azaltarak, işte bir yıla düşürerek onlara sunuyordu. Ama biz tabii bunlardan habersizdik. Bizim için işte bir iş bulduk, bir de yatacak yer vermişlerdi. Ve iyiydi aslında, hayat iyi gidiyordu. 2005 yılında askere gittim. Ya o güne kadar aslında işin sadece pis olduğunu biliyordum. O da işte tozdu, yıkanınca geçiyordu. Ama 2005 yılında askerde bir arkadaşımın silikozis teşhisi aldığını ve o hastalıktan dolayı öldüğünü öğrenmiş oldum. 2007 yılında Erzurum'da bir doktorun genel taramasından geçtim ve silikozis teşhisi aldım. Silikozis aslında o biz kotları kumlarken o kumların parçalanmasıyla oluşan o küçük parçaları nefes alırken solumamızla ciğerimizi işte deforme ettiği bir hastalık. Aslında bir meslek hastalığıdır. Dünyada bilinen bir hastalık. Mesela 1932'de Amerika'da tünel yapımında 700 işçi çalışmış ve 400'ü silikozisten hayatını kaybetmiş. Tıp tarihine de o yıldan beri girmiş. 1948'de de Türkiye ile ILO arasında yapılan bir anlaşmayla silikozis meslek hastalığı olarak kabul edilmiş. Tabii bunların hepsini aslında ben sonradan mücadele sürecinde öğrenmiş oldum. 2007 yılında silikozis teşhisi aldığımda birçok işçiyle beraber gitmiştik. Bizi orada böyle numaralandırdılar. 20'den geriye dönük ağırlık numarasına göre. Yani sanırım listede ya 13 sıradaydım ya 14. sıradaydım ve 17'ye kadar olanlar ölmüştü. Tabii gencecik insanlara bir anda bir teşhis kondu ve siz aslında 6 aylık bir ömrünüz var, öleceksiniz gibi böyle çarpıcı bir bilgi verildi ve insanlar travmayla beraber birebir böyle hayatlarını kaybetmeye başladılar. Benim için de bir travmaydı. İşte 2008 yılında artık oksijen falan kullanmaya başladım, tüp kullanmaya başladım. Yani bir gün dedim ki hani bu bir kader değildi. Ben bir sosyal sorundan kaçıp buraya gelmiştim ve bu benim ardımı burada da bırakmadı. Bir şekilde bunu anlatmam lazım diye düşünmeye başladım. Leyleğin Atılmış Yavruları diye bir yazı yazdım. Aslında derdimi anlatacak şekilde. O dönemde de bu silikozis'in aslında haber olmaya başlamasıyla beraber NTV'den bir muhabirle tanışmıştım. Ona gönderdim.
Ertesi sabah bir arkadaşım aradı. Dedi ki işte mektubun o dönem böyle çok popüler olan bir taraf gazetesinin manşetinde haber olmuş ilk sayfasından. Gittim bir gazete aldım ve o gün akşama kadar telefonum susmadı. Bir sürü insan biz ne yapabiliriz demeye başladı. 2008 yılında birçok farklı alandan insanların bir araya gelmesiyle Kot Kumlama İşçileri Dayanışma Komitesi'ni kurduk ve mücadele etmeye başladık. Aslında mücadeleyle beraber geçmişte güya sigortalı çalıştığım bir iş yerinde aslında sigortanın da hile olduğunu görmüş oldum. Hastane hastane dolaşarak aslında çünkü şeyi gördük. Yani biz bir köydendik hepimiz. Bir genel taramaya gidip işte köyün yarısının silikozis hastası olduğunu öğrenmiştik. O dönem Çalışma Bakanlığı'nda açıklamaları vardı. Türkiye'de toplam olarak kaç kişi kot kumlamada çalışmış, bunun verilerini, olası verilerini açıklıyorlardı. Dolayısıyla bu işçilere ulaşmak gerekiyordu. Ben de işte hastanelere gidip doktorlara silikozis teşhisi koyduğunuz işçi var mı demeye başladım. Böylece işte Türkiye'nin birçok noktasında aslında işçiler bulmaya başladık. İşçi bulman yetmiyor, o işçinin hasta olduğunu ispatlaman gerekiyor. O yüzden işte işçileri Ankara'ya getirip İstanbul'a getirip o zaman sadece 3 tane bu teşhisi koyacak hastane vardı. Çünkü o işçi olduğunu belgeleyen meslek hastalıkları hastaneleri var. O zaman 3'tü. Bizim mücadelemizde şu an çok çoktur. Bu işçileri buralara taşıyıp raporlar aldık. İşçiler adına davalar açtık. Ama üç temel talebimiz vardı. Bir, biz bu işçilerin işçi olarak sayılmasını istiyoruz. Çünkü şunu gördük, yani sektörde çalışan işçilerin %98'i 99'u kayıt dışı çalışmış. Kayıtlı çalışanların da sigortalarında hileler yapılmış. O yüzden öncelikle bunların işçi olarak kabul edilip gerekli işte sosyal güvenlik şemsiyesinin altına alınmaları. İkinci olarak kot kumlamanın derhal yasaklanmasını istiyorduk. Çünkü aynı iş devam ediyordu. Ve o işin anlatılması için işte bir sürü yeri arayıp böyle işi de çekmiştik. 3-4 yıllık böyle yoğun bir mücadele sonucu aslında mücadelemiz meyvesini vermeye başladı. İlk 2009 yılında Sağlık Bakanlığı Türkiye'de kot kumlamayı yasakladı. Aslında Çalışma Bakanlığı yapması gereken bir şeydi. Ama o kadar etkili bir mücadele yürüyordu ki insanların tepkilerine Sağlık Bakanlığı kulağını tıkamayıp kot kumlamayı yasakladı. 2010 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla silikozis Hıfzıssıhha grubuna tabi edildi. Yani aslında tedavisi ücretsiz olan hastalıklar grubuna tabi edildi ama silikozis'in bir tedavisi yok. 2011 yılında da 6111 sayılı torba kanununa 2 madde ekletilerek bütün işçilere emeklilik hakkı tanındı. Yani aslında o süreçte böyle çok zorlandım. Özellikle yani mücadele sürecinde farklı gruplarla çalışıyorsun. İnsanlara yaptığını anlatmak çok zor, işçileri örgütlemek çok zordu. İnsanlar can derdindeydi ve sen başka bir şey bekliyordun onlardan.
Ve benim motivasyonum ben bunun mücadelesini vereyim, bu bitsin, huzurla işte köşeme çekileyim derdiydi. Kot kumlamayı Türkiye'de yasakladığımızda artık köşeme çekiliyorken şunu fark ettim aslında. Ben kot kumlamada çalıştığımda bir gün bu işin beni hasta edeceğini bilmiyordum. Ama artık işler başka ülkelere gitmeye başladı ve başka ülkelerdeki insanlar bu işte çalışıp hasta olacaklar. Böyle bir bilgi oluştu zihnimde ve bu bilgiyle kendimi tutamadım. Bu mücadelenin aslında global olması gerekti ve global yapmam gerekiyor diye düşündüm. 2013 yılında ben de kot kumlama mücadelesiyle beraber aslında sadece kot kumlama işlerinin değil, bütün tekstil işlerinin kırılgan olduğunu fark etmiş oldum. Ve Türkiye'de 2013 yılında Temiz Giysi kampanyasını kurarak aslında mücadeleye başladım. Bir sorun yaşıyorsanız bize başvurun, biz de mücadelenizi globala taşıyalım. Eğer fabrikanız çözmüyorsa üretim yaptığınız markayla çözelim. Eğer o da çözmüyorsa halka gidelim, eylemler yapalım. Hani bir şekilde tüketiciyi örgütleyip bunu yapalım. Aslında Temiz Giysi'nin çalışma prensibi o. Temiz Giysi tekstildeki çalışma koşullarını iyileştirmek için tüketicileri örgütleyerek oradan aldığı yumuşak güçle markalara baskı uygulayarak bunu yerine getiriyor. Yani bu süreçte aslında kendimi de geliştirdim. Mesela 2012 yılına kadar İngilizce de bilmiyordum. 2012 yılında İngiltere'ye gidip 3 ay bir şehrinde kalıp dil öğrendim. 2016-2015 yılıydı sanırım. Bir mail aldım. Ashoka Network'üne biri beni aday olarak önermişti. İlk kez Ashoka kelimesini duydum. Ve tabii merak ettim ne olduğunu. Cevap yazdım. Sonra Zeynep'le görüştüm. Yani Ashoka'nın Türkiye'deki direktörüyle görüştüm. Bana şunu dediler. Yani Bego sen aslında bir etki yaratıyorsun ve biz seni destekleyerek bu etkini katlamanı istiyoruz. Benim o zaman felsefem şuydu. Yani ben bir iş yerinde çalışıyorsam, bir sivil, yani bu iş mücadelesini veriyorsam oraya bağlı olmamalıyım. Bir şeyler benim hoşuma gitmiyorsa ceketimi alıp gitmeliyim. Hep böyle böyle bakıyordum aslında hayatta. O yüzden böyle sivil toplum kuruluşunda ücretli çalışmak istemezdim. O yüzden gönüllü olmalıyım diye düşünüyordum. Ama oradaki süreç o kadar böyle inceleyip sık dokudular ki bir 6 ay gibi bir süreç geçti. Ve o süreçte ben de ikna oldum. Yani çünkü Zeynep şey dedi, sen aslında doğru bir şey yapıyorsun. Yaptığın bir şeyden farklı bir şey yapmayacaksın. Ve yaptığın şeyi daha fazla enerjini vererek, şu an bir şirkete çalışıp işten sonraki enerjini harcayıp bunu yapıyorsun. Çünkü gerçekten öyle oluyordu. Yani web sitesini, işte kampanyanın web sitesini ya da herhangi bir şeyini akşam eve gidip gece çalışıp yapıyordum. Ben orada aslında kendimle bir şeyim vardı, bir kafamın içinde bir mücadele vardı. Ben o sürede, aynı sürede çok ciddi iyi bir iş teklifi almıştım Hollandalı bir kurumdan.
Ve çok iyi bir maaş önermişlerdi. Buradaki çalıştığım şirketin rakibiydi. Hep şeydi yani kalmalı mıyım, gitmeli miyim? Ama işte o mücadele tarafı aslında benim hep bir yerimi böyle çok ağır basıyordu. Çünkü şeydi yani bu süreçte şunu keşfetmiştim. Yani benim mutluluğum aslında başkalarının mutluluğuna bağlı. Ben bireysel olarak kendi başıma mutlu olamıyorum. Yani mutluluk denen şeyi aslında farklı yorumlamaya başlamıştım. Toplumsal bir olgu olduğuna inanmaya başlamıştım. Yani mutsuz bir toplumun içinde bir bireyin mutlu olamayacağına kanaat getirmiştim. O yüzden aslında bu Ashoka'nın teklifini kabul ettim. Kabul etmekle beraber aslında Ashoka'yı da tanımış oldum. Yani Ashoka aslında o süreçte sadece bana bir burs vermemişti. Aynı zamanda mücadeleme dahil olmuştu. Beraber bir mücadele yürütmüştük. Yani onlarla beraber onların beni aslında etiketlemesiyle bir sosyal girişimci olduğumu anladım. Çünkü sosyal girişimci kelimesi de benim için tanımı olan bir ifade değildi ondan önce. 2016 yılında Ashoka Fellow seçildim. Yani orada aslında Fellow seçilmekle beraber benim bu süreçte başka hayallerim de oluşmuştu. Mesela 2012 yılında İş Sağlığı İş Güvenliği Genel Müdürü Rana Güven'in bir sunumu vardı. Yani ILO verilerine bakıldığında Türkiye'de her yıl 40 bin ile 120 bin meslek hastası bekleniyor demişti. Ama aynı yıl kayıtlı hasta sayısı 400'dü. Çünkü kimse meslek hastalığı nedir bilmiyor. Ben de bilmiyordum bu arada. Ben de mesela ilk SGK'dan aranıp meslek hastalığınız varmış denildiğinde ben aslında o işi o kadar sevmiyordum diye cevaplamıştım. Ve Ashoka'da Fellow seçilmekle beraber meslekhastalığı.org diye bir platform kurdum. Aynı zamanda Temiz Giysi kampanyasını resmileştirip aslında artık dernekleştirip etkisini daha da arttırmaya başladım. Ashoka'nın aslında 6 ayda bir olan toplantıları var. İşte yaz kampı, kış kampı. O kamplarda birçok insanla bir araya gelip birbirimizle deneyimlerimizi paylaşıyorduk. Ashoka ile beraber şunu fark ettim. Yani içinde bir ağın içine giriyorsun. Geçmişte de bir ağdaydım ama geçmişteki ağ, geçmişte içinde olduğum ağ daha çok böyle ortak kampanya yürütme, ortak mücadele etme ağıydı. Ama Ashoka'da aslında bir destek ağı var ve senin bir derdin olduğunda, bir sorun olduğunda ya da içinde çıkamadığın bir şey olduğunda Ashoka ağından destek isteyebiliyorsun. Şimdiye kadar da bir sürü aslında bu şekilde pro bono destekler almış oldum. Türkiye'de bir sürü sendikayı, sivil toplum kuruluşunu ziyaret ettim. Koalisyonda bizim derdimiz bir koalisyonun sekreteriyası olsun ve koalisyon bundan eşit sorumlu olsun sekreteryadan. Aynı zamanda insanlar da aslında Temiz Giysi Kampanyası Derneği'ne de üye olsun. Temiz Giysi Kampanyası Derneği bu koalisyonun bir sekreteriyası olacaktı. Bütün bu altyapısını hallettik ama yasal tarafına hiç bakmamıştık. İşte orada Ashoka beni Pekin'le, yani onlara destek veren bir avukatlık ofisiyle Match etti. O insanlarla bir araya geldim. Yani derdimi anlattım. Bir iki gün araştırdılar ve dediler ki Bego Koalisyon'un Türkiye'de yasal olarak bir karşılığı yok. Bu bir platform olabilir ama platformda eşit sorumluluk da, yasal sorumluluk da paylaşılıyor. Dolayısıyla o insanlar mesela bir platformun parçası olmak istemiyorlardı. Peki derneğe üye olabilirler mi dedim. Derneğe üye olsalar da bu sefer kurum da aslında bir birey gibi üye oluyor. Diğer üyelerden ayıramıyorsun. Dolayısıyla üyelere yaptığın şeyi bütün üyelere eşit davranman gerekiyor. Yani bir farklılık olamıyor. Mesela orada biz aslında net programımızı görmüş olduk ve Türkiye'de bir koalisyon kurmaktan vazgeçip aslında bir sivil toplum kuruluşu olarak devam ettik. Hala oradaki bir sürü kurumla beraber çalışıyoruz ama yasal olarak bir bağımız yok. Sadece işte partner olduk ve bu yasal zeminde oturtmadık. Sonra 2018 yılında mesela şeyi fark ettim. Yani aslında 2012'de İngilizce öğrenmiştim ama yetmemişti. Ashoka'nın desteğiyle gene İngiltere'de 3 ay eğitim aldım. Sanırım ondan sonra artık eksiğim demiyorum. Yani bir yere gittiğimde derdimi anlatabiliyorum. Yani 2017'de mesela böyle sektörün sorunlarını konuştuğumuzda bana şey demişlerdi. Yani hep böyle temiz giysiyi anlatıyorsun. Bu temiz giysiyi neden yapmıyorsun? Ben de benden çok uzak bir şeydir bu demiştim. Ama öyle bir gün geldi ki işte şu an Bego Jeans'tesiniz ve ben ürün üretiyorum. Yani bütün bunlar aslında o süreçte beraber öğrenmeden geçti. 2018'de Türkiye'de ciddi bir büyük bir kampanya yaptım. Yani 80 lira bütçeyle işte yaklaşık 100 milyon insana ulaştım bütün dünyada ve dünyada bir ilki gerçekleştirmiş oldum. Mesela işte İstanbul Bayrampaşa'da bir fabrika batmıştı ve bu fabrikada 150 işçi alacaklarını almamışlardı. Ya bu işçilere son 3 ayda markalar şey diyor, sabredin işte fabrikanın durumu düzeliyor. İşçiler bir sabah geliyor, kapılar sona kadar açık ve içeride hiçbir şey yok. Markalar haciz koyan insanlara para ödeyerek kendi mallarını kurtarıyorlar ama işçilere dokunmuyorlar. Bu işçiler bize geldiğinde biz önce bu markalarla iletişime geçtik. Dedik işte Türkiye'de böyle bir fabrikanız battı. İlk cevapları şuydu, yani biz oradan outsource ediyoruz, biz sorumlu değiliz. Dedik ama siz global olarak bir sözleşmeye, çünkü orada üretim yapan 3 büyük marka vardı. Zara, Mango ve Next. Onlar IndustriALL uluslararası bir konfederasyondur. Konfederasyonla bir çerçeve anlaşması imzalamış. Kendi tedarik zincirindeki işçilerin sorumluluğunu alacağını söylemiş ve bunu yerine getirmiyor aslında. Bunu hatırlattık onlara. 1,5 yıl sürdü. 1,5 yıl bir böyle lobicilik süreci geçti. Bunlar cevap vermeyince 2018 yılında işçileri örgütleyerek mağazalarda ürünlere bir etiket yerleştirdik. Çünkü şeyi fark ettim, yani bu bütün mücadele sürecinde insanları duygusal hareketler harekete geçiriyor. İnsanlar derin empati yaptığında, kendini aslında o sorunu yaşayan insanın yerine koyduğunda harekete geçiyor. Burada da böyle çok yumuşak bir mesajla tüketiciye Bir not bıraktırdık ürünlere. Notta şu yazıyor: alacağın ürünü ben yaptım ama paramı alamadım. Lütfen markaya söyle paramı versin. Çünkü kampanya yaparken şunu da biliyoruz. Bir kampanya bir haber değeri taşımalı. Haber değeri taşımıyorsa onun büyümesi mümkün değil. Haber değeri taşıyacak ki gazeteler haber yapsın. Ve Türkiye'de işte Yeni Şafak, Akit dahil herkes buna haber yaptı. İşte biz daha İngilizce çevirmeden BBC İngilizce çevirdi. The Guardian, CBA Kanada 45 dakika belgesel çekti ve bütün dünyada bu konuşulmaya başladı. Ve marka dedi ki tamam ben ödeyeceğim. Çünkü basın artık sormaya başladı. Ödeyeceğim dedi. Bir ay sürdü. Basının o şeyi düşünce, yoğunlaşması düşünce tekrar askıya aldı. Sonra geçmişte böyle kampanya yaptım. İşte Daily Mirror'da yazan bir gazeteciye dedim ki ya bu markanın, Zara'nın sahibi dünyanın 4. zengini. Bu para bu adam için hiçbir şey. Bu niye bunu yapmıyor? Yani bu adam nereye bakar? Bu adam nasıl etkilerim? Dedi ki bu adam The Fortune'a bakar. The Fortune'da dünyada işte ilk 10 zengini, ilk 10 şirketi paylaşan bir yer ve buraya haber olmalıyım dedim. İşçilerin bütün alacağını işte markanın yıllık raporları yayınlanıyor. İşte Zara'nın 2017 ilk çeyreğindeki karının yüzdesine böldüm ve 0.02'sine denk geliyor. Böyle bir başlıkla bir haber yazıp The Fortune'a attık ve haber yaptılar. 2 gün sonra para ödendi. Aslında dünyada bir ilk oldu. İlk kez dünyada tedarik zincirinden yasal olarak sorumlu olmayan ama etik olarak sorumlu olan bir marka işçilerin parasını ödemiş oldu. Bütün dünya için de bu aslında bir örnek olmuş oldu. Aynı marka sistemsel olarak da dönüştü. Aynı marka şu an Türkiye'deki üretiminde, üretim yaptığı iş yerinde şey istiyor, aylık sigorta dökümü istiyor. İşçilerin maaşlarını ödediğine dair belgeler istiyor. Ve bir iş yerinin 10 binden fazla sigorta borcu varsa asla orada iş yapmıyor. Dolayısıyla hani başta da şeyi söyledim ya, yani ben geçmişte kendi mücadelemin yaralarını sarmak istedim ama Ashoka ile beraber bir sistem dönüşümünü öğrenmiş oldum. Dolayısıyla bir şey yaptığımda sadece o davayı çözmek değil, bir sistemi toplu olarak nasıl dönüştürürüm? Aslında Ashoka biraz bunu bana aşılamış oldu ve bu davayla da aslında bir sistem dönüşümü yaptım. Şimdi aynı şekilde OECD'nin, UNDP'nin guideline'ında var. Bütün markaları tedarik zincirlerinden artık sorumlu kılıyorlar. Mesela şu an Fransa işte due diligence on supply chain diye bir yasa çıkarıyor. İşte Almanya Yeşil Mutabakat'la beraber şu an kendi yerli markalarının her yıl tedarik zincirinde bağımsız bir denetim yapmasını isteyen bir yasa hazırlığında. Dolayısıyla bunların hepsi aslında bu mücadelelerle beraber tetiklenen bir şey ve Ashoka'nın burada ciddi bir payı var. Ben hep hayatım boyunca alt taraftan bastırmıştım. Hep emek mücadelesi vererek, işçinin aslında o kırılgan tabakanın sorununu gidererek yapmıştım. Ama Ashoka ile beraber tekstilde bir sistematik dönüşümün, sektörün iyileşmesinin sadece tabandan değil aslında yukarıdaki üreticilere de ilham vererek, onlara da örnekler göstererek gelinmesini aslında keşfetmiş oldum. O yüzden 2017 yılında asla bir ürün üretmem demiştim ama 2019'da Bego Jeans fikriyle gelmiş oldum. Çünkü 2019'da böyle bir videomuz vardı. Temiz giysi nedir? Birçok tüketici de ben bu temiz giysiyi nereden alayım diye sormaya başlayınca bir adres gösteremediğimizde de tamam biz bu örneği yapalım dedik. Şimdi Bego Jeans'tesiniz.
Şu an aslında işte İngiltere'den iki üniversite, Wolverhampton Üniversitesi ile Sheffield Üniversitesi, işte Fransa'dan ENSAM, İspanya'dan birçok işte tüketici kuruluşu, Almanya'dan bir iki kuruluş ve Türkiye'den birkaç şirket ve Ashoka'dan gene başka bir fellow'la beraber bir büyük Avrupa Komisyonu'nun bir projesine başvuruyoruz. İşte bu Horizon 2020'nin. Yani bizim orada aslında diğer Ashoka Fellow ile beraber misyon edindiğimiz şey tekstili aslında tamamen bağımsız hale getirmek. Hani markalardan da, bağımlı denetim yapan şirketlerden de, devletlerden de bağımsız hale getirip direkt işçileri orada bir veri verecek alan olarak seçip bunu da işte blockchain ile yaparak aslında sistematik bir dönüşüme hazırlanıyoruz. Ashoka'nın bunda rolü aslında işte bizde biraz böyle hani bize kattığı o vizyon genişlemesini diyebilirim. Bir de beraber yani ben blockchain teknolojisini çok iyi bilmiyordum. İşte Ashoka'nın başka bir fellow ile aslında bir araya getirip ondan etkileşim, yani ben tekstildeki sorunu anlattığımda ve bu sorunun nasıl çözülebileceğini ondaki işte editlenmeyen, silinemeyen o blockchain teknolojisini keşfettiğimde ha işte budur dedim ve onunla da konuşup aslında onu da dahil ederek böyle bir hazırlığa girdim. Ama onun dışında aslında Bego Jeans'in başka da hayalleri var. Yani temiz moda hareketini aslında büyütmek, başka markaları da buraya dahil etmek. Yani Bego Jeans'in hayali milyonlarca kot yapmak değil ama aslında milyonlarca kotun bu mantıkta, bu sistemde olmasını sağlamak. O anlamda da çalışıyoruz. Türkiye'de birçok üniversitede aslında şimdiye kadar bu misyonu anlattık. Bu derdimiz aslında üniversitelerden anlatma sebebimiz işte tekstil mühendisleri de oradan çıkıyor, işte modacılar da oradan çıkıyor. Dolayısıyla sektöre kalifiye personel olarak girecek insanlarla başlayıp aslında sektörün dönüşümünü de orada sağlamak için çalışıyoruz. Ashoka yalnız olmadığımı hissettirdi bana ve artık bundan sonraki süreçte yalnız olmayacağım hissini kattı bana. Ashoka Türkiye'deki aslında birçok alandaki ekosistemi iyileştiriyor. Henüz çok bilinmese de, çok çok fazla insan bunu bilmese de aslında gerçeği bu. Çünkü Ashoka Fellow'larından yola çıkarak desteklediği insanların her biri bir sektörde ve o sektörde ciddi işler yapıyorlar. O anlamda bunların bütün işlerinde Ashoka bir paydaştır. Yani aslında o işlerin olmasında etkili olan bir önemli bir aktördür. Dolayısıyla o değerin hepsine ortaktır. Ama biraz daha büyümesi gerekiyor. İnsanların bilmesi, özellikle işte iş dünyasının böyle bir kurumu desteklemesi, görmesi ve alandaki etkinin artması için de desteklemesi gerekiyor.